İkinci çocuk olduktan sonra eşimin rahatsızlığı ortaya çıktı. Çok sert. Abi bu çocuk anladım. çok mi ya. Çünkü... bu arada dalga geçmiyorum yani Gerçekten böyle bir şey varsa çok zor o çocuğu büyütmek ama yani zor bir şey aile için. Yani ama, bebeğim tabii ki, daha bot çok çıktı. doktum. Ee, benim ilacım eşim. Her zaman eşim. 2009'da ee, küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar... Haa, e, küçük oğlu. E, ...Lösemi tanısı koydu. Ah Yapılan ya. tahliller sonucunda Lösemi'nin ilk evresi ITP hastası diye bir hastalık var. Şimdi bu dönemde tedavi görüyor. Burak <laughs> hastalığını kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor. Burak bana hep cephe aldı bu yüzden. kardeşine yeri geldi, cephe aldı. İşte sen onu seviyorsun, beni sevmiyorsun. Kusura oğlum. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın. Burak'ın iyi yönleri sadece bir teşekkür et, boyu diyeyim size. <laughs> Burak'ın herhangi bir iyi yönü yok ki. Bir yerde combo'yla vuruyordu böyle. Çocuğu sabitlemiş böyle böyle vuruyordu abi. Fakat manya yapıyordu orada. Ya! Burak. <laughs> Burak her şeyi isteyen bir tavla var. <laughs> Burak hayır bilmiyor. Hayır dedim, değil mi? Hayır Burak. <laughs> Oğlum. Babamdan al. Burak sinirlendi zaman yani resmen böyle e, gözleri kıpkırmızı oluyor. <laughs> ben bak. Hemen... Daha şimdi söylemedim mi onu ben? Bağırma lan. Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz <laughs> okulda hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. Burak bugün 2. sınıfa gidiyor. 3. çocuğu dövmüş. 3 çocuk niye döver bu yaştaki çocuk? 4-5 <laughs> <beş> falan. <laughs> hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. <laughs> Hiç dövmezsen 2-3 tane indiriyor. Burak bugün 2. sınıfa gidiyor. 4-5 fark etmiyor onun için. 4. sınıf, 5. sınıf, orta bire giden artık onlara saldırır vaziyette yani. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor 5 dakika önce uyardım. Zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim 3 çocuğu dövmüştüm. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete eğilimi var. Tamam sen karışma dedim. Da, e, burada, lütfen uyaralım. Çok zor bir şey oğlum ya. Vallahi analık babalık ne zor iş ya. Bu evde birbirimize vurmak yok. Ah, oh. bir de bu çocuk garibim hasta da yani. Buracığım. bak gözüm içine bakalım. Bu evin kuralları vardı, değil mi? Anladım. Birbirimize vurmak. Ya var, anne, her zaman biliyoruz ya, niye söylüyorsun? Ama bu seni uyarmak zorundayım. Ya Allah! Bu evde bağırarak konuş bak. konuşmak da yok. Bak, bak. Bu eder bağırarak... edersen... Anne! Bu evde bağırarak konuşmak yok. Tekrar, Tekrar eden edersen seni mola köşesine götürmek Anne! Gibi. Anlaşıldı Allah. mı? anlıyoruz ya! Tekrar etti. Bora lütfen. Hayır. Hayır! Lütfen hadi kalk. Hayır! Lütfen hadi. Hayır. Lütfen. hadi. Ya tepikolik bir dahakine... Anormal bir şeyler yapacaksan bak <laughs> yuvar var. Buğra lütfen Bağırmıyorsunuz, Bağırmıyorsunuz. Hadi gidiyoruz Buğra mola paspasına gitmemek için Direnince süper dadı Olaya müdahale ediyor Nasıl edecek ne yapıyor yani teaserla falan bayılacak falan. Bu tamam. Buğra'nın ilk mola deneyimi olacak Tamam bırakın Odasının kapısını kapatın lütfen Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor. <laughs> Selam abi <laughs> basıyor. Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya başlıyor. Ya ya gülüyoruz falan da inşallah. <laughs> ya şeyine gülüyorum ben. Neyse açıklamayacağım. Komik abi işte. Komik ya. <laughs> Yazık ya, iyi. şimdi güldüm, utandım bak. Burhan lütfen. Sakin oluyorsun, tamam mı? Sen zayıf oldukça... bu devam edecek. Bu öfke devam edecek, anlaştık mı? Senin güçlenmen gerekiyor. Burhan, mola süren başladı. Sekiz dakika... ...bu alanda kalabilir. Süper Kadı, Buğra'nın öfkesini dışarı vurabilmesi için ona müdahale etmiyor. Tepkilerini azalt lütfen. Abi benim babama ben böyle bir şey yapsam. <laughs> beni var ya kaza tutturup sikerek döver <laughs> Yani ben baba korkusuyla bunu yapamazdım mesela. Bu çocuk yine yapıyor yani. <laughs> göz kontağını kesmen gerekiyor. Ve süper dönü bu kriz anını atlatabilmek için harekete geçiyor. Gelin lütfen. Uuu bak da bu. Bir oyun oynamak istiyorum. Bu oyunda çok hareketli bir oyun tamam mı? Bak dikkatini o tarafa çektirecek için. Şimdi. şimdi bu oyunda yastıkları kullanacağız. Evet. Şimdi bu oyunun adı Ağzına bir koyacaksın. Öyle olmuyor abi. Yani bu psikolojik bir durum. Yani öyle şiddetle falan çözemezsin. Çocuk zaten şiddete meyilli Yani buna izliyorsun oğlum. Sinirimizi atma oyunu. Tamam mı? Ve ben Bak çok sinirimizi atma oyunu. Ve sinirlendiğim zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yastığa süper tadının uyguladığı bu yöntem işe yarıyor. Ve Buğra oyuna katılmak için dağıttığı eşyaları tekrar toplamaya başlıyor. Ya yerim lan! Vur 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 vur! vur. Gel buraya! Evet vur! Onu da öyle vurabilirsin. Biz çok öfkeliyiz! Bak topluyor bir de lan! <laughs> Yağmur! Yağmurlar yağıyor! Al bakalım! İki! Üç! <laughs> Buğra dağıttığı eşyaları topladıktan sonra Süper Dadı'nın kurduğu oyuna katılmaya karar veriyor. Süper Dadı bu oyunla Buğra'nın öfkesini zararsız bir şekilde boşaltmasını sağlıyor. Akşam yemeğinin ardından Burak, drama okulunda öğrendikleriyle ailesine Burak küçük bir gösteri yapıyor. Gezme Yalnız çok akıllıca ya, taktik. Nereye gitmiş? Burak, ben Ve bu küçük gösterinin Ölüyor ardından ha. uyku zamanı geliyor. Herkes uykuya hazır olduğuna göre. Aa, uy uykuda çıldırıyor Bu o. akşam. Evet. Hikayeyi Sevilay Hanım okuyacak, tamam mı? Yarın da ya, sen. Evet, yarın da tamam. baba okuyacak. Gazete kağıdıydı lan onlar. Hani. Şöyle, şöyle bir durum etsin. var. Şöyle Uykuya geçtiğimizde tamam siz geleceksiniz. Tamam mı? Tamam. Peki o zaman. Hmm. İrfan amca adında yaşlı bir deniz feneri bekçisi. Hmm. Bitip iyi gece. Ve süper dadının yönlendirmesiyle iki çocuğun da onların başına hmm. geçiyor. Ve... <laughs> her dediğim ilgi ve sırlar ve problem. Çocuk sonunda düzeliyor. Öyle. Sas 125478 478 Prime'le abone olmuş. Hoş geldin Sas. Canımsın. Ee, KNSRI -E Abi kısaltmaları böyle okuyorum yani. Prime'la 3. ayın yenilemiş. Selam abi izler misin? Saniyede başlıyor. 5. saniyede başlıyor demiş. Dur bir sırt sırta izleyelim de. Seninkini öyle geçelim. Şunu da alayım dur kafam karıştı. Şu kötü videoydu. Mağazam <laughs> <laughs> alkış başlangıcımız. Fark ettiyseniz artık son attığım videolar izlenmiyor. Kanalı öldürdünüz bilmiyorum neden izlemiyorsunuz ama yani